Herkese merhaba. Bugün yine Antagonista'dayız. İlker Hocam'la birlikteyiz. Bugün bağırsaklar neden ikinci beyin? Hatta şöyle bir şey var benim arka planda. Bağırsaklardan dopaminin %90'ı salgılanıyor diye bir bilgi var.
Evet.
Çok güçlü bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Tek bu bilgiye tutunarak da <laughs> bir de mikrobiyonları konuşacağız. Doğru telaffuz ettim mi hocam?
Doğru, aynen öyle.
Mikrobiyonları konuşacağız. İlker Hocama hemen paslıyorum. İlk sorum, bağırsaklar neden ikinci beyin abi?
Mikrobiyomlarla başlayalım.
Hı.
Mikrobiyom, mikrobiyota, gut bakterileri, bağırsak florası. Bunlar birinden birini duymuş olma ihtimaliniz ya da işte güncel belki...
Probiyotik duydum. İyi bakteriler, kötü bakteriler diye.
Aha, bu tip. Evet, aslında oradan yola çıkabiliriz. Şimdi vücudumuzda 100 trilyon bakteri var. Şimdi başka bir bilgi daha vereyim. Bu 100 trilyon bakteri bir araya geldiğinde 2-3 kilogram falan ediyor. Yani vücudumun artık 2 kilosu bakteri. Onu da bu tarafa bıraktık.
Süper. Müthiş bilgi. Güzel bir bilgi.
Ve 100 trilyon bakteri insan vücudunun hücrelerinden 10 kat daha fazla.
İnsan vücudunun hücrelerinden 10 kat daha fazla.
Bütün hücrelerinden 10 kat daha fazla. Şimdi sen diyorsun ya ben insanım. Aslında matematiksel veri olarak %90'ın bakteri.
Bakteriden oluşuyorsun.
Bizim için bugünkü işte konuşacağımız en büyük kapsamlı ekosistem bizim bağırsaklarımızda.
Hı.
Şimdi bu arkadaşlar ne yapıyor? Farklı türden bakteri grupları bizim ona gönderdiğimiz besinler ile besleniyorlar ve bu beslenmenin dışında belli vücudumuza faydalı ürünler ortaya çıkıyor.
Hı.
Bu arada bu 100 trilyon bakterinin de %80'i faydalı. Bakteri deyince akla hep kötü gelir.
Evet, kötüsü de geliyor.
%20 civarı da vücudumuza zararlı olabilecek bakteriler.
Peki niye zararlıyı taşıyoruz abi biz vücudumuzda?
Zaten zararlıyı taşıdığında antibiyotik alıyorsun.
Yani anladım. Sistem bozuluyor yani.
Evet, sistemin belli bozukluklarını oradan anlayabiliyorsun ki vücudunda belli zararlı bakteriler var.
Zararlar arttığında.
Bununla mücadeleye giriyorsun.
Hı.
Vücuda yararlı bakteri aslında burada bir yararlılık değil, karşılıklı bir yaşam formuyuz biz. Beraber birbirimize fayda sağlıyoruz. Şimdi ben onu besliyorum, o bana bir ürün veriyor.
Tamam.
Az önce söyledim, dopamin ortaya çıkıyor.
Süper.
O dopamini eğer ki burada sen onu beslemezsen o sana o dopamini vermiyor.
Güzel bağladım.
Biz şöyle düşünüyoruz. Serotonin, dopamin, bunun gibi kimyasallar beyinden salgılandığını düşünüyoruz.
Evet.
Ama aslında çıkış noktaları bağırsak florası. Haliyle bizim ikinci beynimiz burası olmuş oluyor.
Burası oluyor. Süper cevap bu arada yani. Mikrobiom dedin abi.
Evet.
Mikrobiom nedir? Ben mesela ilk defa duydum.
Bakteri florasının adı.
Bana ait bir bakteriden mi bahsediyorsun? Yani sende olmayan bende olan bir parmak izi gibi.
Evet, işte asıl zaten işler burada karışıyor.
Müthiş.
Ve burada bazı şu an bildiğimiz, işte o konuya muhakkak girmemiz gerekecek şu an. Glisemik indeks gibi sabit yiyeceklerin insanlara sabit çıktılar oluşturacağı.
Vermiş.
Yani o liste uzun bir liste biliyorsun.
Hı.
Her besin bir numarası var ve kana karışma hızları var.
Aşağı yukarı.
Ama orada biz bu mikrobiom araştırmaları, bağırsak florasındaki bakterilerin araştırmaları yavaş yavaş şunu söylüyor.
Ne geldiğini tahmin edebiliyorum.
Gençler diyor glisemik indeksi aynı bilim nasıl işliyorsa yeni bilgi geldikten sonra onu diyor rafa kaldırın. Artık glisemik indeks zamanı bitti.
Yani şöyle bir şey mi diyorsun abi sen şu an? Ben çikolata yediğimde aynı miktarı yediğimizde ikimiz de aynı şeyi yaşamıyoruz mu?
Yaşamıyoruz. Yaşama ihtimalimiz şöyle var. Floralarımızın, bakterilerimizin birbirine yakın olma ihtimaliyle ikimiz de çikolata yediğinde kana karışma hızı aynı olabilme durumu tabii ki var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu binlerce deneye yaydığında, yüzdesel baktığında gerçekten çikolata şunu yapar diyemiyorsun.
Müthiş.
Sebebine geleyim.
Dinliyorum.
Ekosistem nedir? Birlikte yaşayan canlılar topluluğudur, değil mi?
Tamam.
Bir doğa düşündüğünde ağacı vardır, yosunu vardır, solucanı vardır. Genel ekosistemde hepsinin bir lokasyonu vardır ve bir işe yarar.
Müthiş. Hepsi bir şeye hizmet ediyor.
Evet, şimdi bağırsaklarda da orayı şöyle bir büyütelim. Bir film yapalım orayı. Aklımıza dışkı gelmesin. O kalın bağırsakta.
<laughs> Orada daha tamam.
İnce bağırsakta kalalım abi. İnce bağırsakta böyle bir dünyamız olsun ve burası bir ekosistem. Ve o ekosistemin de bireyleri bakteriler. Cola Zero bakterisi olsun bir tanesinin ismi. Bir tanesi burger bakterisi olsun. Bir tanesi brokoli bakterisi olsun.
Süper anlattın. Benim direkt kafama girdi. Müthiş anlatım.
Tamam mı? Bu şekilde senin belli verdiğin besinlere göre beslenebilen,
Hı hı. O bakteriler kolonisini arttırıyor.
evet. Şimdi bu tip koloniler var senin bağırsağında.
Tamam.
Ve bu bağırsaklarda bu kolonileri besleyebilmen lazım. Ekosistemde bir şey beslemezse ölür.
Peki bir şey diyeceğim. Hamburger isteyen bir bakterim var. Tamam. Ben de hamburger yiyorum bu arada.
Evet.
Dayanamıyorum abi. Hamburger görünce benim de hamburger aşkım var bu arada. Yani hamburgeri severim. Onu yemek istiyorum. Peki ben bunları yok edebiliyor muyum abi? Hiç bunu beslemesem hamburger hiç yemiyorum.
Evet.
Bu bir noktadan sonra benim vücudumdan koloniyi azaltabiliyor mu içerideki yani?
Muhakkak altını çizelim. Bu araştırmaya devam edilen bir konu. Az önce verdiğim veride şunu kaçırdık. İnsan genom haritası belli bir seviyede oluşturuldu ya.
Hı hı.
Şu an işte moda olmaya başladı. Tükürük gönderiyorsun, saç gönderiyorsun.
Aynen öyle abi.
Sana belli ihtimaller dahilinde genetik haritanı çiziyor. Şu hastalık riskin var, şunu beslenmelisin gibi.
Veriyorlar.
Buradaki her bakterinin de genetik haritası var. Niye yeni başladı dedim. Biz daha kendi hücrelerimizin genetik haritasını yeni yapmışken bağırsaklarımızda bizden çok daha fazla sayıda genomu olan bir bakteri sürüsünün diyeyim araştırmasına yeni başladık.
Hı hı. Bir yemek yedikten sonra nasıl hissettiğimi reçetelendirip ben şunu yedikten sonra şöyle hissediyorum. Çok zor bir iş bu arada. Böyle bir farkındalık çok kolay değil.
Evet, o ne hissediyorumu iyi açabilmek lazım.
30 gün boyunca böyle bir reçetenin içinde kendime has bir diyet oluşturabilir miyim?
Doğru soruları sorabiliyor olmak için diyetisyenlerden yardıma ihtiyacımız var. Bir de sende ne değişiyor gözlemleyebilmek için bir eğitim altyapısına ihtiyacım var.
Anladım.
Ya ben bir haftadır yulaf yiyorum. Aa, cildim iyi hissediyorum. Aa, yulaf bana cildime iyi geliyormuş diyebilmek için Cildinin iyisini kötüsünü bilebilmen lazım. Bence olması gereken ve teknolojik olarak gittiğimiz nokta şu. Akıllı saatimiz var. Şu an ne yapıyor? Ne zaman uyandığını, ne zaman horladığını,
Abi evet, onlar var şu an. Apple Watch kullanıyorum ben de.
derin uyku süreni, nabzını ölçüyor.
Ölçüyor. Evet.
3 gün sonra şeker durumunu da ölçüyor olacak bu saatler.
Geliyormuş o, evet, gelecek.
Şimdi pozisyon şu. Normalde onu şöyle yapıyorlar. Şöyle bir yuvarlak bant var. İçinde küçük bir iğnesi var. Buraya yapıştırıyor. Ufak bir Bluetooth cihazı da var. Uygulamadan sen sürekli oradaki o iğne hafif içeride oluyor. Bantla yaşıyorsun.
Var mı şu an bu arada?
Var. Şeker hastaları kullanıyor bunu.
Tamam.
Ya da klasik dokunuyorsun. Parmağından kan alıp cihaza veriyorsun. Genelde bu tip şeyleri şeker hastaları kullanıyor. Ama artık günümüz şuraya gidiyoruz. Yani koşarak gidiyoruz ve diyetisyenlerin buna bir an önce ayak uydurması lazım. İnsanların yediği yiyecekler öncesi ve sonrası bu tip cihazlarla uygulamalara gelen verileri analiz ediyor olmaları gerekiyor.
Çok iyi abi.
Ben bir diyet yazdım.
Hı hı.
Yazdığım diyetin içerisinde ne zaman yiyeceğini biliyorum. Şimdi uygulamadan da ben burada öğlen saat 12'de pirinç pilavı yazmışım.
Müthiş.
Ondan sonra tavuk yazmışım. Çok basit bir örnek veriyorum. Yanına salata yazmışım. Burada uygulamaya gelip bakıyorum. 1 ile 2 arasındaki kan şekeri değerlerini ölçüyorum. 2 ile 3 arasındaki ölçüyorum. Aa, pirince bak. Dondurma kadar yükseltmiş. Demek ki buradaki bakteriler pirince verdiği reaksiyon glisemik indeksteki gibi değilmiş.
Çok da iyi değil.
Bu bant şu an var.
Hı hı.
Saat konusu da geldi geliyor. Hızlıca şuna dokunmamız gerekiyor. Az önce dedik ki kola zero bakterisi, brokoli bakterisi bilmem ne, tamam mı?
Güzel anlattım bu arada. Orada benim direkt kafa geçti.
Eyvallah. Sadece bir örnek. Brokoli bakterisi, bir aile düşün.
Okey.
Brokoli bekliyorlar. Vücudun sahibi bir ara bir brokoli göndersin de tamam mı?
Bana böyle geçiyor abi. <laughs> Buradan böyle.
Aileyi bir beslesek diye.
Tamam.
O aileye sen brokoliyi gönderiyorsun. O aile bunu beslendikten sonra sana bir şey vermesi lazım. Ödemesini dopaminle yapıyor.
Peki.
Zero bakterisi bekliyor aile. Kocaman olmuşlar sürekli besle besle. Ya da burger ailesi örnek veriyorum. Bu bakterilerin sana verdiği kanserojen bir etkisi oluyor.
Anladım olayı.
Bu bakterilerin sana ne verdiğini bilirsen haliyle ekosistemde yerlerini ona göre ayarlayabiliyorsun.
Hı hı. Çok iyi. Peki bir şey soracağım. Sen anlatırken yine bende oluştu o soru. Aynı şeyi sürekli yemem bana aynı dopamini sürekli veriyor mu?
Yani bu başka bir şey.
Ha,
Dopamin konusunu hemen açıklayalım. Dopamin vücudun ihtiyaçlarını karşılayabilsin diye ödül mekanizmasıdır.
tamam.
Dopamin vücutta sen depresyona girme diye yok. Sen bir şey iyi yapıyorsun, haberin olsun demek bu.
Onu bilmiyor yani. Hı?
Şunu yedin, Bravo sana ya, şunu bir daha yapsana.
Güdüsel yani tamamen.
Evet, seni orada yükseltiyor ki o yaptığın şeyde bir ödülün varmış gibi düşün ve bunu tekrarlamanı istiyor.
Süper.
Bir gün burger yedin. Dopamin yüksek.
Tamam.
İkinci gün burger yedin. 100 birim
6. gün aynı hissetmezsin bu arada. Yaptığım bir dönem var.
buraya gidiyor. Evet. Çünkü diyor ki dopaminin çıkış amacı şu. Çeşitli beslen.
Ve brokoli istiyorsun abi. <laughs> Yani şu başka bir şey ama sebze istiyorsun böyle bir.
Yani ister brokoli olur, başka bir şey olur. Çeşitli beslenebil diye ödül mekanizmanı ayarlıyor vücut. Sürekli senden burger yediğinde dopamin salgılanıyor. O deliler gibi brokoli seven insanlar var ya, buharda haşlanmış üstü limonlu brokoliye bayılırım.
Evet. Ben de sarımsak hafif.
3 gün yerim ama. 4. gün o dopamini vermez vücut. Diyor ki sana sağlıklı bir şey yiyorsun ama tek tip besleniyorsun. Vücut çeşitlilik ister. Bu bakterilerin sayısı o kadar fazla ki her aile beslenmek istiyor. Burada bir küçük fındık fındık gruplar var abi. Ellerinde de kumanda var.
Evet.
Biz de insanız diye dolaşıyoruz. Dünyaları yöneten belki bizim bağırsaklarımız. Böyle bak bilim kurgu filmi bile olabilir.
Sağlıksız bir bağırsağım varsa bunun belirtileri bende mi? Var mı bunun bir 3-4 tane sayabileceğimiz bir madde?
Evet. Zaten bildiğimiz şeyler var. Şişkinlik hissi. Dışkını gözlemlediğinde kabız olman ya da diyare olman.
Hı hı.
Bizim konumuzla alakalı noktadan devam edersek depresyon.
Hı. Aynen.
Gün içerisi anlık duygu değişimi, modunun değişiyor olmasının sebebi de bu olabilir diyoruz. Bağırsak problemleri, mesela düzenli bir baş ağrısı çekiyorsun. Yahu migrenim yok. O yok, bu yok, sinüzit yok.
Sinüzitim yok.
Bir hastalık geçirmediğimin de bazen sonucunda bağırsak problemi çıkıyor.
Son olarak spor ve bağırsak ilişkisi. Az hareket eden insanın bağırsağı da az hareket eder, az çalışır gibi bir şey.
Bununla ilgili dürüst olayım bir araştırma okumadım.
Hı hı.
Egzersiz yapıyor olmanın dokunmadığı hiçbir şey yok. Biz hareket etme üzerine evrimleşmiş ve daha ofislere geçeli 2-3 gün olmuş canlılarız.
Anladım. Bu arada o kadar güzel bilgiler verdin ki ben videoyu açıp izleyeceğim evde.
Eyvallah.
Yani burada duydum ama ben videoyu evde açıp izleyeceğim ve not alacağım abi. Çünkü bu benim için önemli. Bu benim mesleğim için de önemli. Kendi hayatım için önemli daha.
Tabii kendini aslında tanıyorsun şu an ya.
Evet, kendini tanıyorsun. Ve çok güzel bir örnekti. Yani o brokoli ailesi bence işi basite indirgeyip çok temiz bir bilgi verdin. Ya bu saatten sonra da en azından bence videodan çok alınabilecek şey olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah.
Geldiğin için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Antagonista kanalına üye olmayı unutmayın. Siz izleyip bize destek olun. Kanalımıza abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hocam çok sağ ol.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
Yani bu arada yarım saattir şurada sohbet ediyoruz. Böyle bir şey yoktu.
Evet. İş ne zaman ciddileşti bu oldu. Bak goy goy yapıyoruz, bak kesildi.
<laughs> Goy'da hiçbir şey yoktu.
Bak goy goy da kesildi.
Kesin.
Demek ki o da mesaj veriyor. Abi ciddiyi bırakın.
<laughs> Ciddiye almıyor abi. Konu da çok ciddi bir iş değilmiş gibi bir iş.
<laughs> Yani evet.